Bence bizim ilişkimiz ikinci bir şansı hak ediyor.
Hadi ya. Hadi ya.
Çok ağır buluyorsun. Ne yapacağım ben?
Düğmesine bas. İbrahim ne yapıyorsun?
Düğmesine var.
Düğmesi yok.
Ne? Evlenin lan.
Ya niye evlenelim ya?
Aklımız sizde kalıyor.
Nasılsınız? Çok mutluyum.
Çok özür dileyerek soruyorum. Şu cenaze konsepti kimin fikriydi?
Feyzal! Sana botoks alacağım. Balon balığı gibi böyle gergin gergin yürü.
O kadar ilgili bir baba ki.
Ya ben bunu alamadım. Tam nasıl alıyorduk?
Kızımızı kucağına almaktan mı acizsin ya?
Ha bu kız mıydı?
Güldür Güldür Show yeni bölümüyle Cumartesi Show TV'de.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.